İbrahim Karagül. Yalan bir teröre, kitle imha silahına dönüştü. Bir iç tehdit halini aldı. Savunmak yenilgidir. Türkiye'de yalan bir milli güvenlik sorunu haline geldi. Her gün istisnasız biçimde kurgulanıp servis edilen, sistematik bir amaca yönelmiş, siyasi muhalefet tarafından pazarlanan, toplumsal birliği ve siyasi bütünlüğü tehdit eden bir iç tehdit haline geldi. Post-truth çağı ya da kurgu çağı olarak algılanan yeni sosyoloji ve iletişim dünyasında yalan bir kitle imha silahına dönüştürüldü. Gerçekler yerine üretilen algının doğru yerine pazarlanan riyakarlığın öne çıktığı bir dünyada yaşıyoruz. Bu doğru. Bakıyorsunuz PKK ile ortaklar, bakıyorsunuz mafya lideriyle. Bireysel anlamda bu durumun yönetilebilir olmasını sağlamak varken, siyasi hesapları olan yapıların, terör örgütlerinin, sermaye çevrelerinin, mafyatik oluşumların eline çok güçlü bir silah geçmiş oldu. Mesela bir mafya liderinin Sedat Peker, kişisel öfke ya da başka bir ülkenin istihbarat ajandasına göre devleti sorgulaması, onun videolarının meşru siyasi partiler ve liderler tarafından pazarlanması gibi. Mesela bir terör örgütünün PKK, Türkiye ile savaşının meşru siyasi partiler tarafından savunulması ve bu kirli ilişkinin kurgulanmış yalanlar üzerinden kitleler üzerinde normalmiş gibi bir algı inşa edilmesi gibi. Türkiye'yi vuran FETÖ örgütü masum, öyle mi? Yeni müdahale için kara para aklayanlar masum, öyle mi? Mesela Amerika ve İsrail istihbaratı adına Türkiye'de darbe girişiminde bulunan, kanlı saldırılara imza atan, ülkenin bölünmesi için gizli pazarlıklar yürütüp anlaşmalar yapan, Türkiye'nin çöküşü için Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana en büyük dış müdahaleye öncülük eden bir yapının mağdur ilan edilmesi ve bu mağduriyet algısının yine muhalif siyasi partiler üzerinden pazarlanması gibi. Mesela Amerika'da bazı çevrelerin kara parasını aklayan, Türkiye'ye yönelik yeni örtülü müdahaleler için fon yönetme görevi üstlenen, bu kirli parayı Türkiye içinde sisteme sokan, birileri üzerinden iktidar alanlarına yakınlaştırarak sistemin içinden bir operasyon için kilit adam rolü verilen bir adamın, Sezgin Baran Korkmaz, medyayı ve gazetecileri satın alarak iş dünyasıyla güçlü ilişkiler kurarak hayırsever, yardımsever iş adamı imajı inşa edebilmesi gibi. Türkiye ekseninden çıkarılan CHP bir milli güvenlik sorunu olmuştur. Mesela Türkiye'nin kurucu partisi CHP'nin Türkiye ekseninden çıkarılması, örgütlerin ve dış istihbarat servislerinin önceliklerine göre yeniden yapılandırılması, Türkiye karşıtı cepheye yerleştirilmesi, içeride ve dünyada Türkiye'nin önceliklerine açıktan savaş açması örneğinde olduğu gibi.
Ülkenin iyiliğine olan her şeye karşı olması, akıl almaz yalan ve iftirayı siyasi dil olarak kullanması, devlete ve millete karşı terör örgütlerinin koruyucusu olması, ülkenin büyük jeopolitik güvenlik operasyonlarına karşı Türkiye karşıtı hangi ülke varsa onların sözcülüğünü yapması ve bütün bunları normalmiş gibi pazarlayabilmesi gibi. İYİ Parti, FETÖ dili, PKK ortaklığı. Mesela kendisini milliyetçi devletçi olarak tanımlayan milliyetçi siyasi bloktan ayrılarak yeni bir yapı inşa eden, FETÖ dili ve tezlerine göre hareket eden, PKK gibi bir örgütün siyasi uzantılarıyla ortaklık kuran bir siyasi partinin, İYİ Parti, bütün bunları normalmiş gibi pazarlaması gibi. Böyle devam edebiliriz. AK Parti'den ayrılıp siyasi parti kuranların, Saadet Partisi'nin bütün bu yapılarla ve bütün bu alanlarda ortak dil, ortak tez, ortak tavır gösterebilmesi çelişkileri gibi. Ne gariptir ki CHP'den İYİ Parti'ye hemen bütün siyasi muhalefet partileri FETÖ ve PKK ile aynı dili kullanıyor. Aynı tezleri önceliyor, aynı yalanları pazarlıyor. Yalan, iftira, riyakarlık, sistematik kurgu, takiye. Şimdi onlara miras kaldı. Ne gariptir ki CHP'den İYİ Parti'ye hemen bütün siyasi muhalefet partileri devletin ve toplumun önceliklerinden çok mafya liderlerinin, Türkiye'ye açık düşmanlık gösteren ülkelerin sözleri ve duruşlarıyla hareket ediyor. Türkiye'yi bu yalan ve kurgu terörüyle FETÖ tanıştırdı. Öyle vahim, öyle akıl almaz yalanlar, iftira, kurgu, riyakarlık, takiye örnekleri gördük ki zamanla bu sistematik çalışmanın Türkiye'ye müdahale eden ülkeler tarafından planlanıp bunlar üzerinden servis edildiğini anladık. Ama bu kirli dil bazı çevrelere miras kaldı. Şimdi onlar aynı yöntemi uyguluyor. Bunu bir politik tavır, siyaset etme biçimi olarak kullanıyor. Türkiye'yi felakete sürükleyeceğini, toplumsal çatışmalara yol açacağını bile bile bu silahı kullanıyor. FETÖ bu amaçla nasıl kurgulanmışsa, muhalif partilerde liderleri öyle kurgulanmış. Çünkü koro halinde aynı cümleleri kullanıyorlar. FETÖ'nün yalan kurgu yöntemini ilk kullanan Ekrem İmamoğlu oldu. Yalan ve kurgu FETÖ'den sonra İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından uygulandı. Seçimlerde bir proje olarak servis edildi. Vaatler ve yalanlar üzerinden bir kampanya yürütüldü. İnsanların beğenileriyle, hevesleriyle, duygularıyla oynandı. Seçimden sonra ise bu vaatlerin tam tersi yapıldı. Hizmet üreteceğiz dendi, hizmetler durduruldu. Dahası bu hizmet üretmeme bile akıl almaz bir kampanyaya dönüştürüldü. İşten çıkarmayacağız dendi, binlerce insan işten atıldı. Çevre dendi, yeşile savaş açıldı. İsrafı önleyeceğiz dendi, korkunç israf ve ihale kayırmaları başladı. İmamoğlu'nun vaatleri, yaptıkları ve uyguladığı yalan terörü aslında ibretlik bir siyasi çalışma alanıdır. Yalan silahı ve ülkeyi yıkıma sürüklemek, savunma yenilgidir.
FETÖ ve İBB seçimlerinden sonra aynı yöntemi siyasi muhalif partilerin tamamı benimsedi. FETÖ modeli kurgu, yalan, nefret, intikam hepsinin ortak siyasi dili haline geldi. Şimdi bu hazin, acıklı durumu izliyoruz. Bütün Türkiye gerçeğin karşısındaki yalan silahının ülkeyi ve toplumu yıkıma sürüklemesini izliyor. Meşru siyasi partilerin, terör örgütlerinin, mafya liderlerinin, dış istihbarat servislerinin ortak yürüttüğü, iç çatışma dahil her türlü kötülüğün barındırıldığı bu fırtınaya karşı savunma inşa etmek yenilgidir. Doğruyu anlatmaya çalışmak boşa uğraştır. İş artık milli güvenlik, toplumsal birlik, ülke bütünlüğü sorunu oldu. Savunma değil, taarruz esastır. Bu zihinsel terör operasyonuna, bu yıkım saldırılarına karşı amansız bir saldırı başlatılmalı. Bütün kirlilikler, örtülü bağlantılar açığa çıkarılıp hesap sorulmalı. Çünkü hedef Türkiye'dir. Çünkü bu iş artık milli güvenlik, toplumsal birlik, ülke bütünlüğü meselesidir. Onları iç kaos, iç savaş silahlarını kuşanıp süslü yalanların arkasına sığınamayacak hale getirmektir. Bu anlamda siyasi iletişim yöntemleri radikal biçimde değiştirilmelidir. Post-truth çağı, Türkiye karşıtlığı olarak anlamış bunlar. Post-truth çağı ya da kurgu çağını Türkiye düşmanlığı olarak algılamış bunlar. Ellerine geçirdikleri bütün silahlarla Türkiye'ye saldırıyorlar. Ama burada da bir milli mücadele, burada da bir istiklal savaşı göreceklerdir. İbrahim Karagül, Yeni Şafak. Salih Tuna, neden? Sayın Erdoğan'ı destekleyen medyayı tek sesli olmakla suçluyorlardı. Halk TV'den Tele1'e kadar tüm kanallarında kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Sadra şifa tek bir analizleri de yok, varsa yoksa felaket tellallığı. Düşünce özgürlükleri de Erdoğan düşmanlığıyla sınırlı. O kadar ki iktidarın herhangi bir icraatını takdir eden bir sanatçı, sabah akşam muhalif olduğunu söylese de boykottan, linçten, hatta hain ilan edilmekten kurtulamıyor. Eskisi gibi manipülasyon pornosu yapmakla da uğraşmayıp direkt yalan söylüyorlar. Film setindeki kuru sıkı silahların fotoğrafları üzerinden silahlanıyorlar algısı oluşturmaktan, Kılıçdaroğlu ve hık deyicisi Faik Öztrak'ın Katar yalanına kadar artık sınır tanımıyorlar. Elbette böylesi bir ortamda hakikat aranamaz. Hakikat düşüncelerin çatışmasından doğar. Gel gör ki ortada düşünce hak getire ama yalan gırla gidiyor. Küresel dünya sistemi yandaşı figüran muhaliflerin bunca yalandan maksatları hedefe ulaşmak.
Hedefleri de Amerika Başkanı Biden'ın 2019'da dile getirdiğiyle aynı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı indirmek. Harici bedhahlar bu iş için Washington merkezli Turkish Democracy Project Derneği'ni bile kurdular. Zaten hedeflerine ulaşmak için 15 Temmuz'daki darbe girişimi dahil her yolu denemişlerdi. Başkan Erdoğan'ı neden indirmek istediklerini Amerika'nın eski Ankara Büyükelçisi James Jeffrey açık seçik itiraf etmişti. Suudlar ve Mısırlılar her koşulda bize yaltaklanıyor demişti. Erdoğansa bizimle çatışıyor, çelişkilerimizi yüzümüze vuruyor, dostumuz olmaya çalışmıyor. Erdoğan Washington'da bu yüzden sevilmiyor. Harici bedhahlardan birinin itirafı böyle. Ya dahili bedhahlar? Hiç de farklı değiller. Lafın düzüne edecek olursak, gençliğe hitabede dikkat çekilen harici ve dahili bedhahlar tarihte olduğu gibi şimdi de işbirliği içindeler. Zaten besleme medya tesmiye edilen figüran muhalif medyanın Amerika tarafından nasıl fonlandığı, Amerika'nın ünlü düşünce kuruluşu Center for American Progress'in yayınladığı raporda ortaya çıkmıştı. Raporu yayınlayan düşünce kuruluşunun yazarlarından Alan Makovsky, İBB Başkanı seçildiğinde İmamoğlu'nu tebrik ziyaretinde bulunmuştu. Telmaşa solcuların da işi zor. Dillerinde Mahir Deniz Ulaş ama gel gör ki ANAP'tan dönme gayrimenkul zengini İmamoğlu ve MHP'den dönme Mansur Yavaş'a yoldaş muamelesi yapıyor, toz kondurmuyorlar. İstiklal ve istikbalimize göz diken harici ve dahili bedhahların yalan pandemisi marifetiyle yaratıcı yıkıcılık yapmalarına önlem alınmalıdır. Bunlardan biri ve bence en önemlisi yetkililerin hiç gecikmeden kamuoyunu bilgilendirmesidir. Yanlışları görmeyince doğruları görmenin de kıymeti kalmaz. Yani işine geleni görüp işine gelmeyeni görmemek olmaz. Gel gelelim yanlışı görüp derc edince de dahili bedhahlar, bakın bakın falanlar filanları yemeye çalışıyor yollu fitne fesada başlıyorlar. O halde kutuplaştırmaya ve kaos oluşturmaya yönelik tüm algı faaliyetleri herkesten önce ilgililer tarafından deşifre edilmelidir. Bakanların işi gücü yok da tezvirlere cevap mı yetiştirecek denilebilir. Lakin basın müşavirleri diye de bir şey var. Özellikle adalet veya yargı konusunda sistemli bir şekilde toplumsal güvensizlik yaratılmaya çalışıldığı aşikar. Ölümcül hastalığı nedeniyle cezasının infazı mümkün olmayan hastalar dahil olmak üzere yaratıcı yıkıcılık için araçsallaştırılmak istenen tüm konularda kamuoyu behemehal bilgilendirilmelidir. Bakınız, maruz kaldıkları korkunç tacizi resimlerle anlatan iki çocuğun üvey baba ve annesi hak ettiği cezaya çarptırılsın diye Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ilk günden avukatlarıyla müdahil olmuş.
Lakin bizim bundan maalesef haberimiz yok. Daha doğrusu Mahut anne ve babanın adli tıp raporuna rağmen serbest kalması üzerine sosyal medyadaki infialden günler sonra haberdar oluyoruz. Adalet Bakanlığı da bu konuda muhakkak gerekeni yapmıştır diye düşünüyoruz ama ne yaptığını bilmiyoruz. Neden? Salih Tuna, Sabah.